Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben takas hesabımı yaptım, açtım. Hatta e, şu peti bile koydum. beş seviye de yaptım yani. Şu pet var ya buradaki. Bundan koydum oraya. İşte öyle yaptım. Bugün sizlerle birlikte o takas, o çekilişin e, kimin kazanacağını öğreneceğiz ve de e, takas hesabımı göstereceğim size. O zaman hemen kendi takas hesabıma geçelim. Ve arkadaşlar ben takas hesabıma geçtim. Takas hesabım da bu. Bakın. Sıfır hayalet yakaladım. Şimdi bir hayaletimi yakaladım. Mükemmel ya. Şu çıkartmaları hemen alayım, geliyorum. Ve aldım arkadaşlar. Şimdi size peti göstereyim. Bu iki pet var şu anlık. Sonra böyle yumurtalar aldım. Şunu açmak istiyorum ilk önce. Ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar ben reklam istedim. Bir daha da istemek istemiyorum. O yüzden bunu direkt açacağım. İnşallah civciv çıkar. Puh. Şunu da koyayım da bari. Mükemmel petlerimizle birlikte. Çekiliş petini çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu çekiliş petini kazanmak için siz sadece benim şuradaki yone yerim oluyor ya. Bir dakika. Buradan takip ediyorsunuz ve diğer hesabımdan da takip ediyorsunuz. Hatta ilk fotoğrafımızı paylaşalım şöyle. Peti ayarlayayım ilk önce şöyle. Tamam. Bunu bu şekilde yaptım. Şimdi şuraya şöyle yapayım da. Ya da boş verin bunu ya. Ben bunu çöpe atmak istemek. Heh, yok edildi.
Şimdi ne yapabiliriz? Benim en sevdiğim şey şu örümcek ağlarla kenarları süs niyetine koymak. Bunda da böyle yapıyorum. Tamam. Bunu da gönderiyorum. İnşallah bir gün gönderilir arkadaşlar. Yaşasın. Gönderildi. Aferin bana. Tamam arkadaşlar, gönderdim. Hem de bugün şuradaki şeyleri açacağım. Bunlardan neredeyse hiçbirini almadım. Sadece iki tanesini aldım. Böyle e, çantaya, ayakkabıya kadar alacağım. Yani öyle planlıyorum. İlk önce ben e, şu oyunu oynayalım arkadaşlar. Bir de şuradan göstereyim. Şu takas hesabımın ismi. Şurada da numaram var arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Ve arkadaki sesler yüzünden çok ve çok ama çok özür dilerim. İsterseniz başka petlerle de yapabilirim. Bu videodan bugün iki video gelecek. Çünkü yarın video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü benim yarın sınavım var. Hem de İngilizce sınavı. Çok zorlanacağız gibi görünüyor bizim sınıf. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi sizinle devam edelim. Ben partiye gitmeyi çok fazla sevmediğim için gitmeyeceğim maalesef. Çekiliş petine de kendi sahibi beş seviye yapacak. Yanlışlıkla çıktım bu arada. O arkadaşımızdan çok ama çok özür dilerim. Ne bileyim e, arkadaşlar, şimdi siz soracaksınız. Siz sormadan ben size cevap vereyim. Niye e, takas hesabının ismini e, Minnoş Mağam yaptım? E, ben çünkü uygun bir isim bulamadım. Daha doğrusu ondan. Takas yapsaydım çok e, bir şey olurdu. Ondan yapmak istemedim.
Şimdi bunu oynuyoruz işte. Ve arkadaşlar bu sıralar abonelerim çok fazla düştü. İzlenme sayım da çok düştü. Lütfen abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ha bir de arkadaşlar çekilişi kazanmak için like atıp abone de olmanız gerekiyor. Ben tek tek bakacağım kime e, nasıl veriyorum diye. Yani kimse haksızlık yapamayacak. Mesela şöyle olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi biz gidiyoruz, şey yapıyoruz. Bir arkadaşımız abone olup like atmış. Ama biri de like atmayıp abone de olmamış. Yani o e, like atıp abone olan arkadaşımıza haksızlık olduğu için ben e, bakacağım tek tek. Kardeşim çok fazla ses çıkardığından burada videoyu durduruyorum. Bitince geleceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kardeşim sustu. Geberelim mi? Birlikte. <laughs> Canavar mı var orada? Bize canavar sökmez. Canavarın önünden gideriz ama canavar bizi fark edemez. Çok havalıyız ya. Sonra bir saat sonra ya kurtarın beni. Kesin canavarın önüne gidiyorum da neyse. Bakın gördünüz, canavarın önündeydim. Allah Allah, kaçın, kaç. Kaç. Buraya gireceğim. Zaten ha, e, şu çocuk almış. Tamam. Hey, arkadaşlar ben yanlışlıkla bunu büyüteceğim. Çok özür dilerim şimdiden takası kazanan arkadaşımıza. Ben ona başka bir pet de ayarlayabilirim isterse. Ama her şey istemenize bağlı arkadaşlar. Yani like atıp abone olmazsanız ben size hiçbir şey veremem yani. E, mutsuz oluyorum. Mutsuz olunca da ben hiçbir şey yapamadığım için. O yüzden veremeyebilirim. Öyle bir kötü bir yanımız var işte. Ve tüm YouTuber'larının e, kötü şeyi. Ve iki elmasımızı da aldık. Hemen oyuna girelim. Girdik oyuna. Başladı yahu.
Şimdi buraya geldim. Arkadaşlar bakın tavuk dans. <laughs> Arkadaşlar benim sizden tek istediğim şu. Kreatör olmak istiyorum ama ondan önce sizden bir şey isteyeceğim. Ben sadece şu anlık elli abone olmak istiyorum. elli aboneyle canlı yap canlı yayın yapmak çok fazla istiyorum arkadaşlar. Ve buradan lütfen abone olansanız sevinirim. Abone olup like atanlara da zaten sözüm yok. Onlara çok teşekkür ederim. Onlara ben ayrı bir şekilde pet veya başka şekilde başka şeyler dağıtırım arkadaşlar. Zaten az kişiyiz, yapabilirim. Salı günü video gelecek bu arada arkadaşlar. Bugün spoiler videomuz gelecek. Yeni pets ve erkek kıyafeti gelecek. Ben o kadar diyeyim şimdilik. Ama pet çok güzel. Emin olun çok güzel. Yani çok beğeneceğiniz bir şey olacak ama kreatör için yapıldığı için kesin paralı olacak. Ben buna eminim. Uf be, çok güzelim. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Sizin kadar güzel olamam ben. E, e, e. Bakın çarpıldı. Bakın özel gücüm var benim. Uçuyorum. Uçuyor. Bozuldu. Neyse tekrar yaparım ki ben. Tamam yapmayayım. Herkesi şimdi kurtaracağım bakın. Cani, Cani, Cani gel buraya. Canavar burada ben oyalarsam herkes alırsa yani kazanmış oluruz. Ya da bunun hepsi ölmüş, ben fark edemedim ya. Şunu da ben alayım bombişi.
Şuraya atlarsam ve açıldı. Şu taraftan gideyim diyeceğim, canavar var. Ne yapacağım? Ölürsek ölürüz. Ne yapalım? Neyse ben bunu götürüyorum. Şuradaki arkadaşımız da bir tanesini götürürse mükemmel olacak. Aa, ikisi birden önüme çıktı. Gidin bacılar. Bacım gider misin? Bacım, aa, bacım, aa, kaybettim. Böyle bir hareket gelebilirdi Monster'ın yap- yaptığı bence. Kurami ile şeyin birleşimi olurdu. Arkadaşlar ben hemen reklam izleyip geliyorum. Evet, reklam izledim bacılar. Bacılar dediğim için rahatsız olmuyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Rahatsız oluyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ee, şu ayakkabıya kadar aldığımı, aldık mı tamamdır. Ben ayakkabısını çok seviyorum. Bu kıyafeti ben geçici olarak aldım esasen. Normalde ben balkabağı kıyafetini çok severim bir insanım. Bak bak giyelim arkadaşlar. Hadi giyelim. Yanımıza böyle bir şey almak istemiyorum. Buna gerek yok. Saçımız bu olabilir ama olmaz bana göre. Bunu alacağım. Bunu seçtim. Yani aldım daha doğrusu, boş verin. Mükemmel bir kombin. Bence oynamamıza gerek yok. Ayakkabıya gerek yok arkadaşlar. Böyle daha iyi oldu. <laughs> Diyorum ama neyse ben yarın yaparım öyle şeyler işte. Bir bakayım ne kadar kaldı. Hmm, yetmiyor. Reklam izlememiz gerekiyor. İzlemeyeceğim. Boş verin arkadaşlar. O zaman ben kendi hesabıma geri döneyim arkadaşlar. Bir dakika.
Kendi hesabıma kendi hesabıma geç. Arkadaşlar, kendi hesabıma da geçtiğime göre videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu bir dakika arkadaşlar, bir şeyler ayarlayacağım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ama dur, ilk önce size tamamen e, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi buradaki benim kendi şeyime gidiyorum. E, bu fotoğrafa bakmayın bence. E, en son attığıma. <laughs> Şurada benim bir tane görüyorsunuz. İsmim ve numaram var. Buradan beni takip edin. Sonradan şuradan benim bir tane e, minnoşlar hesabımı da takip ettin. Orada onlar takip ederseniz ve abone olup like de atarsanız belki o kuru kafa peti sizin olabilir. Her şey size bağlı. Sizin abone olup like atmanıza. Yani yaparsanız çok sevinirim. Bir de bana e, isminizi ve numaranızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük videom bu kadar olsun. Görüşmek üzere.